Sıva içinde Bismillah dedik. Mezarlıklarımızın etrafının sıvasına başladık. Ustalarımız ya Allah Bismillah dedi. Günlerden bugün cumartesi. İnşallah buralar daha güzel olacak Allah'ın izniyle. Ustam ne kadar sürersin işiniz burada?
Takriben
Takriben yirmi gün falan sürer.
yirmi gün sürer değil mi?
yani kapasiteli çalışırsa daha az sürer de kapasiteli çalışılmaz.
Yok, acelemiz yok. Temiz olsun, sağlam olsun. Bizim acelemiz yok.
Tabii canım, tabii. Öyle olacak zaten.
Allah'ın izniyle e, güzel olsun.
Tabii canım.
Şuraya iki tane şey götürelim. E, duba götüreyim de ben. Arabalar falan gelirken.
Hı hı, evet, iyi olur.
Oldu. Hadi Allah kolaylık versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Tekrar tekrar diyorum. E, Allah köylülerimizden razı olsun. Yardımseverlerden. Yaptım değil. Hep beraber yapıyoruz bu işleri.
Tabii ki.
Allah hepinizden razı olsun.
Cümlemizden.
Ustalar bile e, burada bize bayağı bir hesaplı yaptılar mezarlık diye. Herkes el attı işimize. Duvarcı ustasından tut, sıvacısına kadar Allah herkesten, sizlerden razı olsun. Tekrar biraz daha açımız olacak galiba ustanın parası ödemesi için. Bütün köylümüzden kendilerini sarsmamak şartıyla e, yardımlarını bekliyoruz. Herkes Allah'a emanet olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı günler.